Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, Tekâsür suresine devam ediyorduk. Değil mi?
Hocam son ayette kalmıştık.
Burada sümme letüselünne, evet.
Aynen. Başlayayım isterseniz. Sümme letüselünne. Sonra sorgulanacaksınız. Huzife minhu nunur ref'i. Burada diyor ref alameti olan nun hazfedildi diyor.
Evet.
Normalde bu letüs elüneydi hocam. E, litevali nunati. Nunlar peş peşe geldiğinden nun hazfedildi diyor, sakin nun. Bu ne?
Letüs letüs elunenne idi.
Nunu müşeddede var ya. E, evet, ne düştü?
Tekil, tekil. Nun da gelecek. Evet.
E, ve vavur ve vavul zamiru zamirul cem'i. Cemi zamiri olan vav da hazfedildi diyor. Letüs elünen neydi hocam? Vav da düştü. Letüs elünne oldu.
Güzel. Vav'ı dedik. Değil mi? Nun'a atfettik onu. Devam.
Evet. La liti, litegâiş sakineyni. Niye böyle yaptık? İki tane sakin olduğundan.
La deme aman dikkat.
Ve vav'la nun. Efendim?
Liltika.
Liltigai.
Değil mi?
Telefondan okuduğum için hocam kusura bakmayın.
Evet. Liltika. İftial babı değil mi? Baş harfi lam olduğu için böyle oluyor. Liltika. Ee, iki harf yan yana geldiği için, buluştuğu için. Yevmeyzin.
Yevme izin o gün diyor hocam. Yevme terav, teravünnehe. O gün sorgulanacaksınız gibi anlatmak istiyor burada.
Evet. Şimdi yevmeyzin Kur'an'da çok geçer değil mi?
O azap
Yevmeyzin. O gün, genelde o gün diye tercüme ediyoruz. Ama bunun irabı nasıl? Yevme, iz, kâne keza ve keza. Yani şöyle şöyle olduğu gün, yukarıda ne anlatıyorsa artık, onun olduğu gün. Tamam mı? İrabı bu şekilde. Yani oradaki tenvin cümleden bedel oluyor. O da onu açıkladı yani.
anladım.
Yevmeyzinin açıklamasını yaptı. Bunu hep yapıyor. Devam. Anin naimi.
Sorgulanacaksınız demiş diyor hocam. Anin ne'im. Nimetlerden diyor. Nimetlerden sorgulanacaksınız diyor o gün diyor. Anin ne'im neydi? Ma iltezze bihi fit dünya. Dünyada kendisinden lezzet aldığınız şeylerden sorgulanacaksınız.
Evet. Şimdi burada sözlüğe, sözlüğe bakmak lazım tabii burada.
Mine sıhhati.
Şimdi iltezze diye malum mu okuyacağız? Ültüzze diye meçhul mu okuyacağız?
Buna sözlük lazım. E, çünkü bi de var. Bi olunca artık iftial babı mutavattır ama harfi cerle artık e, kullanılabilir değil mi? Meçhul yapılabilir. E, burada, burada hareke var.
Ben bakmıştım da hocam yanlış olmaz.
İşte sözlük bilgisi lazım. Burada ültüzze bihi fit dünya. O buraya lazım olan mana hangisi ise mesela iltezze ne demek?
Ma iltezze lezzet almak.
Lezzetlendi.
Ültezze.
Heh. Şimdi onun onunla lezzetlendiği ni e, den hesap soracak.
Ültezze. Evet.
Tam oturmadı değil mi? Mantıklı olmadı.
Evet.
Kendisiyle lezzetleninenden değil mi? Meçhul anlayacağız.
Evet.
Öyle oturuyor. Sonra ma'yı açıklıyor.
Kendisinden lezzet.
Mini beyaniye yapıyor. Devam.
Evet. Mine sıhhati. Mini beyaniyeye önce alacağım hocam biraz sonra. Mine sıhhati sağlıktan vel feraki e, mine sıhhati
Ferah boş vakit.
vel feraki boş vakitten vel emni emniyette olmaktan vel mat'ami yemekten vel meşrabi e, içecekten ve gayri zalike. Şimdi hocam mini beyaniyeden öncesini almamız lazım bunları. Sağlıktan, boş vakitten, emniyette olmaktan, yemek yemekten, içecek içmekten ve bunun dışındaki dünyada kendisinden lezzet alınan şeylerden sorgulanacaksınız diye çevirdim de.
Tamam. Şimdi den kelimesi tamam anlaşılıyor gerçi de biz daha rahat olsun diye tercüme edene de daha kolay, anlayana da daha kolay. Tamam. Ne yapıyoruz? Ee, bu şeyde çok geçti ya bu. Örnek cümle yaptık hani bunu tercüme ettik ya Tin suresinde. Orada da min var, min beyaniye daha çok geçiyor. Ee, önce şurayı tercüme edeceğiz. Sıfat gibi. Sonra minden sonrasını ma'nın yerine koyacağız. Onun mevsufu yapacağız. Şunun mevsufu gibi tercüme edeceğiz. Buraya bağlayacağız öncesine. Onu yap bakalım hadi.
Ültezze, ültüzze'den alıyorum o zaman ilk.
Dünyada lezzetlenilen, kendisinden lezzet alınan sağlık,
Boş vakit, emniyet,
boş vakit, güven içerisinde olma, yemek, içecek ve diğer şeyler.
yemek, içecek,
Bunları çoğul mana da verebiliriz.
bunun dışındakiler. Yani
Başında elif lam var çünkü. Ee, şeylerden hesaba çekileceksiniz.
sorgulanacaksın.
Sorguya çekileceksiniz. Naim'den kasıt bu. Naim ne kelimeydi?
Mastar da hocam.
Hmm. Bak burada biraz şey var değil mi?
Fe'il.
Naim deyince biz fail vezni deyince hemen sıfatı müşebbehe anlıyoruz.
Sıfat-ı müşebbehe. Ama değil.
Aklımız hemen tabii doğal olarak doğal bir şey bu. Rahim gibi, Halim gibi. Ama e, burada niye şüphe ediyoruz?
Kerim.
Fail, yani sıfatı müşebbe olmadığını nereden düşünüyoruz? Şimdi sıfatı müşebbe ise sıfat anlamı olması lazım. Buraya sıfat anlamı oturuyor mu? Yani nimet veren veya nimet verilenden hesaba çekileceksiniz gibi bir anlam olması gerekiyor. Onun yerine mastar yapalım. Faydalanma, nimet alma diyeceğiz. O şekilde. Tabii Türkçe'ye çevirirken serbest tercüme ederiz. O ayrı mesele. Bak serbest tercümeye karşı değiliz. Bizim burada yaptığımız ne? Bir müfessiri anlamaya çalışıyoruz. Bir de e, lafzi gidiyoruz ki doğru anladık mı anlamadık mı onu görmeye çalışıyoruz. Yani i'rab temelli duruyoruz. Tabii ki bazı bizim kurduğumuz buradaki bazı cümleler e, anlatım bozukluğu da olabilir. Onları düzelteceğiz sonra. Onun ince sıvasını yapacağız yani tercümede. Güzel. Geçelim.
Devam edeyim hocam. Vel as.
Başkası okusun.
Tamam.
Tamam hocam, ben devam edeyim o zaman. Ee, Suratul Asri, Asr Sûresi, Mekkiyetün ev medeniyetün, Mekki veya medeni olduğuna dair rivayetler olduğu için ikisini beraber almış. Mekki veya medeni demiş. Selâsetü ayetin, üç ayet.
Bir daha oku bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Selâsü ayeten dedim ama yanlış mı dedim?
Bir daha oku.
Selâsü ayeten değil mi?
Ayatin.
Ayatin.
Neyse izarda göreceksiniz. Bu sayılar karışık. Bunlar internette tablolar var. Oradan indirin, oradan bakın. Ben en rahat ne yapıyorum biliyor musunuz? Ayetlerden aklımda tutuyorum. Ayetlerde çünkü sayılar var ya, her birine örnek var. Ahade aşara kevkeben gibi vesaire. Ee, onlardan aklımıza öyle tutuyoruz. Ee, zaten öğrenirken de hep öyledir. İlk başta örneği öğrenirsin. Tamam mı? Bir şey öğrenirsin. Sonra onu teoriye dökersin. Kimse hayatında önce teoriyi öğrenmez. Önce pratik öğrenirsin. Sonra onu teorileştirirsin. Değil mi? Yani Arapçayı ilk kullananlar binlerce yıl önce bunları mesela izafeti lafzidir vesaire bu kuralları ya işte şöyle yapalım da şöyle olsun falan, yani kural koymak için yapmadı onu. Öyle kullandı. O kuralın adını biz sonradan koyduk. Değil mi?
Böyle gelişiyor diller. Evet, tabii kural çok oluyor. Kural çok olunca bazıları yaygınlaşıyor. Yaygınlaşanlar nadir kullanımları kenara atıyor. Bir sürü iş var orada. Evet.
Devam edelim hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri. Asra yemin olsun ki. Yani bu asırdan kasıt et-tahri, et-tahri zaman, çağ anlamı da var. Ev e, veya e, ma ba'de zevali ile e, ilel gurubi. Öğle, öğleden sonra güneş batıncaya kadar
Hmm.
anlamı. Ev veya selat, e, selatin asri. İkindi namazı. İkindi namazının anlamı da var.
Evet. Yine müfessirlerin farklı görüşleri var.
Üç anlamı.
Ee, asır, Türkçe'de de kullanıyoruz değil mi? Asır, yüzyıl anlamında. Onu da hatta o görüşte var. Ama asrın bütün zamanın kendisi yani. Yüzyıl değil de zaman. Zamana yemin olsun ki. Ee, bir. İkincisi, ikindi vaktine yemin olsun ki. Bir de ikindi namazına yemin olsun ki. Üç görüşte var. Müfessir tabii bunu söylediği için büyük ihtimal bunu önce söylediği için bunu benimsiyordur. Açık bir tercih yapmadı ama sıralamadan onu çıkartabiliriz. Ee, ikindi namazı deyince de ne oluyor? Yani şu görüşle şu görüş birbirine yakın değil mi? İkindi vakti, ikindi namazı yani o vakit içinde kılınan namaz.
Evet hocam.
Zikri mahal, irade-i hal karinesiyle mecazı mürsel. Evet, innel insane,
E, muhakkak ki insan e, el cinsi, yani burada insandan kasıt cins, yani bütün insanlardan bahsediyor. Lefi husri, elbette ki hüsrandadır. Fi ticaretihi, ticaretinde yani kazancında hüsrandadır.
evet. Şimdi hasara normalde tek başına kullanılınca ticari bir zarar, ziyan demek.
Ee,
Yani tam Türkçe'de ne oluyor? Ziyan oluyor değil mi? Biz gerçi diğer ticaret dışında da ziyanı kullanıyoruz.
evet.
Zarar etmek, ziyan etmek ama daha çok ticarette kullanılıyor. Ee, bunu başka şeyler için de kullanılmış. Burada insanın zarar etmesi. Bunu nasıl düşünebiliriz? O ticaret gibi düşünelim. Yani hayatı da İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ayetiyle mesela orada da satın aldı diyor. Olur, sorun yok. İllellezine amenu.
İllellezine amenu, ee, yan o kimseler dışında, yani bu hüsranda olanların şeyi, bu şu iman edenler haricinde ve e, amelus salihati ve salih amel işleyenler haricinde. Yani bunlar hüsranda olmayacak.
Evet.
Ee, Fel feleysu olmadılar. Fil hüsrani. Hüsranda olmadılar. Yani bu kimseler hüsranda olmadılar.
Değildirler. Ee, yani aslında hüsran, hasiranın şey anlamı da var. Ana paradan zarar etmek. Kardan zarar değil de sermayeden yemek yani. Değil mi? Ee, sermayeden nasıl yiyoruz? Yani hiç yoktun, var edildin. Değil mi? Yokluktan var oldun. Ee, eğer beklenilenleri yapmıyorsan bu sefer cehenneme gidiyorsun. Cehenneme gitmek yok olmaktan daha kötü müdür? Gerçi bazıları öyle düşünmüyor ama yok olacağım, yok olacağıma cehenneme giderim daha iyi diye düşünenler de çıkıyor. Ee, değil mi? Sermayeden kaybetmiş gibi oluyor. Neyse geçelim.
Ee, ve tevasav birbirine tavsiye etti. Burada karşılıklı şey yapma var. Ee, Evsa bunu da tavsiye etti diye şey e, buldum sözlükte ama doğru mu bilmiyorum.
Yani vas, vasaye deyince hep Türkçe'de vasiyet var, tavsiye var değil mi? İki kelime. Ve vassa biha İbrahimu. Ee, burada tavsiye etmek, emretmek anlamı var. Tevas, tevasanın birbirlerine tavsiye ediyorlar. Ee, aslında tavsiye ediyor derken biraz da böyle emreder gibi yani. O da var ama işte bu iş biraz zordur yani. Nazının geçtiği kişiye göre üslubun değişir. Ee, Evsa bazıhum bazan birbirlerine tavsiye ediyorlar.
Bazısı bazılarına.
Emiri karıştırmayalım.
Bazı
Kur'an'da bazen e, evsa, e, vassa, emrettiği anlamına da gelebilir. Burada ama hani tavsiye diyelim. Bil hakki
hakkı tavsiye ettiler. Ey yani imani, iman yani imanı tavsiye ettiler birbirlerine. Ve tebasav bis sabri ve sabrı tavsiye ettiler. Ala taati yani itaat, itaate, itaate ve anil e, masiyeti isyandan kaçınmada. İsyandan kaçınmada ve itaatte sabrı tavsiye ettiler.
evet. Evet, tefaül babının değil mi karşılıklılık anlamı, müşareket anlamı var. Burada sabrı iki gruba ayırdı. Sabır bir itaate, itaat üzere sabır olur. Yani beş vakit namaz kılıyorsun değil mi? Sabır lazım yani. Oruç tutuyorsun, sabır lazım vesaire. Ee, bir de masiyet, günahı işlememek için de sabredeceksin. Değil mi? Günaha girmemek için de nefsini dizginleyeceksin. Ee, iki şey. Aslında bir de üçüncüyü eklerler. Derler ki yani musibete karşı da sabır vardır. Üç, üçe çıkartırlar. Evet, Hümeze'ye geçelim.
Hümezeyi hocam sonra mı yapsak?
Evet. Muhammed Enes.
Efendim hocam.
Diğerleri nerede?
Hümezeyi yerleri düşmüş.
Diğerleri kayboldu bak. Hı? Ben göremiyorum. Bir, bir sen kaldın.
Yerleri düşmüş.
Diğerleri ferra fiilini çekti. Evet. Eynel mefar.
Hocam bizi Hümezeyi yarın yapsak olur mu?
Neyse zorlamayalım. Hazreti Peygamber'in dediğine de uyalım değil mi? Kur'an'ı yani canınız çektikçe okuyun. Yani böyle biraz e, hafif bir bıkkınlık geldiği zaman Kur'an'ı bırakın diyor. Yani zorla Kur'an okutulmaz insana.
Bıkkınlık değil de hocam çalışıp gelsen daha iyi olur.
Heh, insana zorla Kur'an okutulmaz. Okumasın, okumayacaksa okumasın. Evet, onun için biz de size zorla okutmayalım. O zaman bir iki soru sorayım.
Sorun hocam.
Evet. Bakalım. Tabii şunu, şu ilalleri maksudun sonunda göreceksiniz. E, tekit nununu da göreceksiniz orada. Bunu söylemiyoruz hani şimdi. Veya siz okudunuz mu?
Yok hocam.
Maksudu okumadınız değil mi? Tamam, okuduysanız sorarım.
Yok hocam. Biz daha İsar'a yeni başladık gibi bir şey.
İzara yeni mi başladınız?
Şey e, normal ders döneminde e, yaz şeyinden önce hocamız internet tam çekmediği için derslere gelemiyordu. Bu yüzden biz e, bu dönemde başladık yani İsar.
Ya, benim anlamadığım, maksud okumadan izar okunmaz ki. O nasıl bir sıradır?
Allah hocam bilmiyorum.
Yoksa okudunu, okudunuz da benden mi gizliyorsun Muhammed?
Emsileyi okuduk. Hocam e, Emsileyi okuduk.
He? وَلَا تَكْتُمُ الْحَقَّ بِالْ...
E, binaya binayı okuduk.
He?
Binayı hatta biz Tekirdağ'da tam tamamlamadık.
Neyse, tamam, hayırlısı.
Direkt burada İsar'a başladık.
Tamam, hayırlısı. Çok da karıştırmayalım. Evet. Evet. Husur ne kelime?
Dur. Ee, şey ne derler? Ee, nasıl desem şimdi?
Mastar.
Hüsran'da mastar mastar.
Mastar. Bak isimler genelde mastardan türer, gelir. Husran ne kelime?
Hüsran e, şey e, ne diyorlar ona?
O da mastar.
Hüsran o da mastar da şey
O da mastar. Bak aynı kökten iki tane mastar gelebilir mi? Gelir. İki de gelir, üç de gelir.
gelir.
Tamam, onu sözlükten öğreneceğiz.
Niye gelmez?
Ee, evsa mesela ifalden de kullanılıyor evsa. Vessa diye tef'ilden de kullanılıyor. Bazen kıraat ihtilafı da var değil mi? Evs, aynı ayetle ilgili evsa vessa diye. Ee, Tabii şurada tefsiri bilgi lazım. Şimdi hakkı tavsiye eden. Şimdi hakkı tavsiye eden deyince neyi kastediyoruz? Hakkı tavsiye etmek. Yani insanın haklarını mı kastediyor? O değil, değil mi? Burada tefsiri bilgi lazım. Böyle kendi kafamıza göre e, de çok da fazla yorumlamamak gerekir. E, ayetin bağlamını en azından düşünmemiz lazım. Kur'an'ın indiği dönem belli. O dönemde söylenebilecek adam mesela hiç alakası olmayan bir şey söylüyor yani. Ee, işte Kur'an'ı yücelteceğim diye yapıyorlar genelde onu ama bizce yanlış. Evet.
Başka hocam?
Subhaneke efendim
Başka var mı hocam?
soracağım bir şey var mı senin?
Yok hocam yani.
Yok. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek nestağfiruke ve netubu ileyk.
Zoom var mı diye.
Subhane rabbina rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.